Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yüce Usta olarak, daha doğrusu Yüce Usta skiniyle Bobby olarak hayatta kalma bölümü bölüm bir. Hemen eşyalarımızı alalım arkadaşlar. Ben bunları kullandığım sıraya göre dizdim. O yüzden direkt tak tak alıyorum. Arkadaşlar buradakiler Bobby'nin kolları. Bu arada mod bana aittir. Modun linkini so modun linkini sormayın. Direkt e, Bobby olarak başlayalım. Bobby şöyle gözüküyor. Peki iyi yapamadım ama olsun. Bence idare eder. Bu arada doğduğumuz yerde on numara. Direkt doğduğum gibi eşyaları koydum. Şöyle inelim aşağı el hareketi yapa yapa. Şöyle bakın. Ellerimiz de hareket ediyor. Gördüğünüz gibi. Biraz hasar yedik ama olsun. Evet. Ya doğru, bu demirdi değil mi? Keşke hasarla öldürseydim. Neyse, odun kırarak, odun kırarak başlayalım. Arkadaşlar bu arada Bobby'nin yamultma gücü dışında tüm güçleri var. Yani örslerim isabetli ve çoklu yağıyor. Öyle düşünün. İsabetli şimşek var. Var şimşek var. Bir de şu, şu kolu hatırlar mısınız? Ya ben hangi koldayım? Ya doğru, uçmadaydım. Aga ben niye T N T'deyim? Hı. Arkadaşlar şu kolu hatırlar mısınız? Bobby'nin demirli kolu. Onun özelliklerinden biri mesela T N T bombası. Allah, toprak kol değil, toprak değil. Ya pardon, bunu ayağa takıyorduk, unuttum ben onu. Biz arkadaşlar çok çok gevezelik yaptık. Olmaz böyle. Ama yemeklere hayır demem. Hmm. Yanlış eti. Şimdilik normal şimşeğe gerek yok.
altı tane odun kırmışız. Şöyle direktman tahta kazmamızı yaptık. Arkadaşlar bu arada Bobby'nin modları gücünü beğendiyseniz yoruma yazın. Bence bayağı iyi yaptım. Ve üç. Tamam. Taş kazma. Üzgünüm adam. Üzgünüm adamım. Demir kazma hoş geldin. Dur ben şunu da kırayım. Bundan canı sonsuz arkadaşlar. Bu arada Bobby'nin buz kol güçlerini de yapacaktım. Üşendim. Yorumlarda linçlemeyin. Bobby'nin buz kolu güçleri niye yok diye. Üşendim yapmaya. Yani. Ne bekliyorsunuz? Üşendim. Üşenemez miyim? Üşenmek hakkım değil mi? Bir de bu arada arkadaşlar bu kollara ve Bobby'nin kanlı kol skinine bile gece görüşü ekledim ki daha rahat görün. İyi yapmış mıyım? Uzun makarna şey. Neyse. Hiç rezil olmaya gerek yok. Direktman. Madene girek. Arkadaşlar ben koordinatları açıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ne yapayım yani? Burası Java değil. Tek tuşla koordinatlara bakamıyorum maalesef. Aa, kömür. Kömür de bulunca bin beş yüz seksen beş tane çıkıyor ya. Neyse bir daha kömür kazmak zorunda kalmıyoruz. Bakır. Aslında bakırı alalım. Ne? Aa, nitroksin silah yapabiliyorum. Neyse. Yaparız. Sıkıntı değil. Ama nitroksin silah için bakır da gerekiyor. Çünkü nitroksin silah toprak kolla da yapılıyor. Yani toprak, toprak kol malzemesi de var içinde. Toprak kollar da bakır, altın ve demirle yapılıyor arkadaşlar. O yüzden de, o yüzden bakır lazım. Nitroksin silah yapmak istiyorsak.
Şunu elmas sandım ya. Aa, kazma gitti. Yenisini yapalım. Şöyle güzel bir köy gelsek, bir maden bulsak çok güzel olacak da. Maden yok abi ya. Maden bulsak çok iyi olacak aslında. Dur. Benim aklıma bir şey geldi. Bizim T N T özelliğimiz yok mu? Arkadaşlar şu an bir şey göremediğinizin farkındayım. Ama T N T'yi yağdırıyorum. Şöyle uçarak bir dışarı bakalım. Patlama olmuş mu? Hatta direkt kazarak bakalım, ne uçması. Bayağı yağdırdım. Aa, demir. Arkadaşlar yetmiş blok yukarıdan düşüyor. Şöyle yukarılara kazalım. Kazalım bir yerlere. Arkadaşlar ben yukarı çıkıp geliyorum. T N T ile maden yapacağım. Geldim arkadaşlar. Yağdırıyorum. Kendi madenimizi kendimiz açarız aga. Milletin madenine ihtiyacımız yok bizim. Biraz daha, biraz daha. Az daha şöyle. Yağdır, yağdır. Az olmaz, az, az bu, az. Yapıştır. Hı. Oraya niye düşüyoruz?
Arkadaşlar ben bir yere odaklanacağım. Oraya hayvanat şekilde yağdıracağım. Örnek olarak şuraya. Şöyle aşağı doğru bayağı bir kazacağım. Bayağı bir dediğim şu kadar falan. Ve yağdırmaya başladım. Arkadaşlar şu anda yağdırıyorum. Yağdırıyorum. Bakalım. Hiç kamerayı bile oynatmıyorum. Bayağı patlıyor. Devam. Devam devam. Durmak yok. Devam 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 devam. Devam. Ne, no problem. No problem. No problem. Bakalım. Uç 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 uç. Geliyorlar. Yapıştır bir tane. Arkadaşlar. Galiba bugünkü olayımız T N T'lerle maden olacak gibi duruyor. Maden var mı burada? Kömür var. Ha, diğer attığım T N T'ler de geldi. Burayı fena patlatmışım ama hala bir şey yok. Hala bir şey yok. Biraz daha mı patlatacağım? İyi patlatayım. Daha ne kadar patlatacağım? Arkadaşlar şu an bayağı bir tıklıyorum. Şöyle böyle. Heh, şuradan kolumu görebilirsiniz. Bayağı tıklıyorum şu anda. Bayağı bayağı tıklıyorum. Patlıyor. Ben durmuyorum. Durmak yok. No stop. Devam. No stop. No stop. Evet patla. Ya hiç mi maden olmaz ya? Ya hiç mi maden? Allahu Ekber. Sadece bir tane demir, başka hiçbir şey yok. Ben şunu takayım da hız gelsin. Ne yapayım? Ne yapabilirim? İyi bakır var. Neyse arkadaşlar. Biz en azından bir köy bulmaya gidelim. Video on üç dakika falan olmuş. Hızlıyız zaten.
Yardırın. A elli saattir açamadığım şeyi ben bir daha laf maf söylemiyorum ya. Ben köy arayacağım. Ben baba gibi yukarılardan köy arayacağım. Hızımız da var. Hı. Uç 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 uç. Uç be. Ne gerek var? Ne bileyim madenmiş madenmiş. Neymiş demirmiş de kömürmüş de. Köyde hepsi var. Hem köy bizim bayağı bir yaşam alanımız da olacak arkadaşlar. Köy bulmamız lazım. Ya da onu bulamazsak bile başka bir yapı. Yani yapılar bizim çok işimize yarayacak. Arkadaşlar. Lav havuzu buldum. Gerek yok. Çünkü demirim yok. Portal yapamayacağım. Ve acıkmaya başlıyorum. Et var mı bende? Var. <coughs> Hı, yedi. Biraz pingim var arkadaşlar. Kusura bakmayın. İnternetin kötü olduğu zaman çekiyorum videoyu. Şöyle uçuyorum da hiç köy yok gibi ya. Biliyor musunuz arkadaşlar? Gram köy yok. Uçuyorum göklere şu anda. Gram köy yok yani. Köyün K'si bile yok. Öyle düşünün. Lan. Herobrine mı geldi? Bu ağacın yarısı niye yok arkadaşlar? Neyse bu burada kalsın. Garip. İnek. Öl. Öl. Öldü. Beleşet. Beleşet'i kim sevmez ki? Eti yandı mı? İyi tam yanmamış. Bir tane et bir tane ettir yani arkadaşlar. Ya yanıyorum yanıyorum. Aa su. Suya uç. Dur gel şurada yine su var. Şuraya doğru uç. Su. Kırık portal. Kırık portala. Kırık portal bulduk arkadaşlar ilk bölümde. İlk bölümden kırık portal ne şanslıyız.
Kırık portal, kırık portal, kırık portal. Uça uça kırık portal bulduk. Bayağı şanslıyız. Neyse, bu bölümlük yapı bulma hedefimiz, hedefimizi tamamladık. Kılıç mılıç bir şeyler bulduk. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Şöyle bir bakayım, tamir edilebilir mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yok. Edilemez. Ama kova yaparsak edilebilir çünkü burada lavlar var arkadaşlar. Neyse. Envanterde dolmuş ki. Şey çıkaracaktım. Kostümü çıkaracaktım arkadaşlar. Envanter dolmuş. Yani normal ama. O kadar T N T patlattık. Arkadaşlar Yüce Usta olarak videonun sonuna geldik. Sonraki bölümde görüşürüz. Yüce Usta görüşürük.